Kazanmayı değil kaybetmemeyi düşünen iki teknik adam ve onların sahada oynattığı oyuna şahitlik ettik. Ee, yani bakıyorsun ilk kırk beş dakikaya bakıyorsun, top tamamen Galatasaray'da. yüzde altmışa yüzde kırk gibi bir oranda Galatasaray takımı topla oynamış. Fenerbahçe ceza sahasına kaç kere girmiş? Bir. Fenerbahçe ceza alanında bir kere girip topla bulaşa, buluşabilmiş. Buna karşın Fenerbahçe beş kere rakip, e, rakip ceza alanına gitmiş, altı kere. Fakat iki tarafta üretememiş. Yani e, bu kadar kısır, bu kadar açıkçası pozisyonu az bir maç son yıllarda bir şeyde izlemiştik. Kadıköy'de izlemiştik.
Kadıköy'de.
Onu hatırlarsanız konuşmuştuk.
Ha, geçen sene Aralık
Çok kötü
Geçen sene hatırlarsanız o da böyle bir maçtı.
ayındaydı, evet.
Yani bu tabii kime ne getirecek onu göreceğiz. Okan Hoca altı puan bana yeter dedi. Belki Mourinho altı puan ama altı Galatasaray'ın oynayacağı çok önemli deplasmanlar var. Ben buradan yenilmeden ayrılayım diye düşünmüş de olabilir. Ee, dolayısıyla da dediğim gibi bu teknik adamların planı sahaya da yansıdı ister istemez. Lemina üç kişilik oynadı. Galatasaray takımının ve sahanın en iyi oyuncusuydu. Yusuf genç kardeşimiz Fenerbahçe'de takımın en iyisiydi. Hatasız bir maç oynadı. Bu kadar gerilimi yüksek ya da bu kadar e, işte şampiyonluğu etkileyecek bir karşılaşma olmasına rağmen son derece sakin, kendinden emin bir şekilde e, o da e, Fenerbahçe takımının bence en iyisiydi. Yani bu maçı nasıl yorumlayacak arkadaşlarım bilmiyorum ama tatsız, tuzsuz, daha fare doğurdu diyeceğim bir karşılaşma izledik. Bakalım bu sıfır sıfır kime yarayacak onu da sezon sonunda göreceğiz. Yani bu kadar. Bu kadar.
Ben izlerken çok gerildim hocam.
Vallahi.
Oyuncuların yerine kendimi koydum yani. Biri hata yapsa.
Niye gerildin?
Neye gerildin, gerilecek ne oldu Allah'ını seversen yani.
Hayır. Öyle bir atmosfer vardı ki bir hatanın inanılmaz ağır bir bedeli var. Bunu hissettirdi bize iki takım teknik direktörü oyuncu.
Belki gol olsa oyun değişecek.
Değişecekti. Aynen öyle. Bir gol olsa.
Farklı şeyler de olabilir. Yani tabii ki stres, baskı var. O gayet normal ama hani maç önünde söylediklerimizin tamamıyla iki sene önce oynanan bir oyuna benzedi sanki.
Evet evet. Aynen öyle hocam.
Sıkıcı bir derbiydi, hatırlıyor muyuz?
Hı hı. Geçen sene.
Ama bugüne döndüğünde dediğiniz gibi iki takım adına da risklerin çok fazla alınmadığı, pozisyon zenginliğinin çok az olduğu, tamamıyla bireysel anlamda isimlerin sahne aldığı bir derbi gibi oldu bana. Lemina bana göre maçın adamı. Yüzde yüzüyle oynayan, sahada çok fazlasıyla mücadele eden, açıkları kapatan. Yanına biraz da Osimhen'i koyarım. Şundan sebep hani çabalıyor, orada onu yapmaya çalışan bir karakter. Fenerbahçe'de Yusuf, yani böyle devam ederse yolu açık olur inşallah. Avrupa gözüküyor gibi duruyor. Bunun önce de hocası da olabilir. Onun yanına Kostic'i koyarım. Ama oyun tatmin etti mi dersen çok da fazla tatmin olmadığımız bir gerçek.
Evet, Kostić koyuyorum.
Galatasaray adına altı puanı korumak belki olumlu. Fenerbahçe hesap yaparak belki Galatasaray'ın oynayabileceği zorlu deplasmanların hesabını yaparak ona göre bir oyun belirleyecektir.
Bir tık avantaj değil mi Galatasaray için şu beraberlik?
E, yenilmekten iyidir yani.
Yine de.
Sonuçta berabere kalmaktan da iyidir.
Puan farkı var çünkü.
Yani şey şu var. Bugün itibariyle sorsam beraberliği kabul eder misin diyor Okan Hoca'ya. Bence kabul edebilirdi yani. Çok da fazla ekstra düşüncelere girmeye de gerek yok. Çünkü oyun öyle gözüküyor. Oyunda herhangi bir şekilde skoru değiştireyim. Tabelada bir yazsın, sıfır yazsın veya bir bir yazsın, iki bir yazsın biz hiç görmedik. Yani o oyun yoktu saha içerisinde. Bekleyip göreceğiz. Bundan sonraki haftalar aslında birazcık bize ee, yol gösterecek gibi duruyor.
Evet hocam.
Valla e, ne söyleyeyim? Futbol adına söylenecek çok fazla bir şey yok. Yani e, iki takım da kaybetmeme odaklı oynadığı bir oyun. E, Galatasaray açısından baktığın zaman altı puan farkı korudu. Fenerbahçe en azından dedi ki ligin sonuna kadar bu mücadelenin içerisinde ben olmak istiyorum. Biraz daha temkinli oyun. Oyuncu bazında Tugay Hoca'ya katılıyorum. Yusuf genç olmasına rağmen bu kadar baskısı yüksek, atmosferi ve gerilimi yüksek bir müsabakada bütün tecrübeli oyunculardan daha net duruş sergiledi. Yani çok sakin, ne yaptığını bilen, kendinden emin bir performans. Aynen devam etmesini diliyorum. <clears throat> Yakışıyor da genç oyuncuların bu tür müsabakalarda öne çıkması. Ona Kostic'in maçın başından sonuna kadarki istekli, arzulu, etkili oyununu ekleyebilirim Fenerbahçe adına. Galatasaray'dan Lemina, evet, Premier Lig oyuncusu boşa olunmadığını bugünkü performansıyla bence taçlandırdı.
Her yerden çıktı hocam.
Her yerden ta, e, maçın oyuncusu. Osimhen evet bütün maçlarda olduğu gibi isteği, coşkusu aynı şekilde devam etti. Bu kadar kısır olacağını tahmin etmiyordum ama en düşündüğüm şeylerin başında hocayla, hocayla hocalara da söylemiştim. İlker Hoca'ya biraz daha yolculukta ifade ediyorum. Yani iki tarafın da beraberliği çok rahatsız etmeyeceğini düşünüyordum. Ee, iki takımı da çok, hocasını da çok yormayacağını düşünüyordum. Ama oyunun biraz daha aktif olacağını düşünüyordum. Beklentilerimin dışında oyuncular üzerinde müthiş bir baskı var. Evet, gerginlik var. O vücut dillerinden e, belli oluyordu. En rahatı hakemdi, onu söyleyeyim. Çok rahat bir maç yönetti. <laughs> Baskısı olmadan. E, zaman zaman düdükleri fazla çalarak oyunun çok gerilmesine de engel oldu. E, dolayısıyla başladığı gibi bitti. Hani seyredenler Yani bu maçta beklentileri büyük. Yani iki sene önceki maça döndü biraz da. Yani kontrollü, go, aman gol yemeyeyim, böyle bitirim benim için yeterlidir düşüncesiyle sahaya çıkıyorsanız zaten üretme şansınız yok. Rakip ceza sahasına çok gitmemişsiniz. Topa çok sahip olmamışsınız. İkili mücadelelerin çok fazla olmadığı, e, ortada geçen bir müsabaka oldu. Bu tür müsabakalarda duran toplar önemlidir ama duran topun da ilki altmış dördüncü dakikada oldu kornerde.
Aynen öyle.
Yani dolayısıyla çok gitmekten yana değil, biraz daha oyunu tutmaktan yana oldu iki takım da. Söylenecek çok fazla bir şey yok. Lig sonuna kadar bir mücadele gidecek, öyle gibi görünüyor.
Çok özür dilerim.
Tabii tabii. Buyurun.
Galatasaray bugün itibariyle dörtlü oynamak zorunda bu saatten sonra.
Buradan sonra artık böyle değiştirdiği gibi devam etti.
Böyle değişmeyecek. Abi sakatlıklar haricinde bana göre dörtlü daha mantıklı gibi duruyor. O gün hocama bırak.
Buyurun hocam.
Avrupa'ya bir maç oldu.
Avrupa'yı maçı oldu.
Evet. Ama hakem tarafında. Ben çok beğendim hakemi.
Hakem beğendiniz.
Çok beğendim. Yani çok çok iyiydi. Ee, umut ediyorum ki bizim Türk hakemler gerçekten bir derbinin nasıl yönetilmesi <coughs> gerektiğini iyi bir gözle izlemişlerdir.
Pardon.
Faul, faul standardı mı?
Abi ne oraya ne oraya.
Kartlar mı?
Hiç şey yok. Muhakkak ki konuşulacak. Skriniar'ın pozisyonu konuşulacak. İşte Oğuz'un eline e, uzaklaştırmak için çarpan o konuşulacak. Diğer tarafa baktığımızda başka şeyler konuşulacak. Ama ben dediğim gibi Avrupa'yı bir maçı seyrettim hakem tarafında. Gelelim Türk tarafına. Abi üretkenlik sıfır, mücadele sıfır, tempo sıfır, baskı sıfır, organize atak sıfır.
Otur sıfır diyorsun.
Şimdi böyle olduğu zaman
Skor da, skor da sıfır sıfır.
Çalışmamışsın.
skor da sıfır sıfır. Aynen öyle.
Çalışmamışsın.
O da güzeldi. Şimdi böyle olduğu zaman üretkenlik diye bir şey bekleyemezsiniz. İki takım da kaybetmemek için çıktı. Zaten bunu hem saha içerisindeki futbolcular da aynı şekilde gösterdiler. Hem de hocalar yapmış olduğu değişikliklerle de bunu gösterdiler. Onun için herkesin beklentisi çok daha farklı bir derbi olması gitti. Ama herkesin beklentisinin altında kalan bir derbi vardı. Ha, sıfır sıfır kime yaradı? Bence Fenerbahçe'ye yaradı. Bana göre. Ben kendi fikrimi söylüyorum.
altı puan fark var hocam.
Fark etmez. Yani Fenerbahçe'nin istediği oldu. Galatasaray'ın çok istediği değildi. Belki Okan Hoca'nın kafasında bu beraberlik vardı. Ama eminim ki kazanmak için hani oyuncuların içerisinde bir şey bekliyorsunuz. Şimdi bütün hocalarımızla aynı fikirdeyiz. Saha içerisindeki en iyi oyuncular kim diyoruz? Bu kadar tecrübeli oyuncular, kaliteli oyuncuların içerisinde Lemina diyoruz.
Diğer taraftan Yusuf diyoruz. E şimdi biri orta saha, biri defans oyuncusu. Şimdi bunlar sahanın en iyisi dediğimiz zaman ve diğerlerin bu kadar performansı düşük olduğu bir derbide çok fazla bir şey bekleyemiyorsunuz. Hani maç öncesinde daha farklı şeyler konuşuyorduk. Özellikle Fenerbahçe'nin bu sistemde oynadığını ben söylüyordum bunu. Fenerbahçe bu sistemde oynadığında kenardan gelecek olan bekleri eğer takip etmedikleri takdirde iki kanat oyuncusu e, Kostić ve Oğuz'un çok fazla zorlanacağını söyledik ama Galatasaray hiç gitmedi.
O
Yani çok fazla o kenarları zorlamadı. E şimdi dediğim gibi yani böyle olmadığı sürece tatsız, susuz bir derbi izledik.
Peki. Çok kısa bir reklam arası veriyoruz. Gerçekten çok kısa, saniyelerle ölçecek bir reklam arası, özel reklam, ardından hemen devam edeceğiz.